Baş.
Bak.
Güvercin kıstı.
Ee?
Onunla sana ben güvercini şey yapıyorum. Takip ediyorum. Kediler falan koşmaya başladı. Allah Allah dedim. Herhalde arıyorlar dedim. Ondan sonra bunun sesini duyunca ciyakladı yavrum. Değil mi? Bak korkmuş.
Emrah bu şaşkın güvercine dalarken kanadını kırdı herhalde. Bahçede sesini duyduk. Getirdik şimdi veterinere şey yapacağız.
Ay.
Göstereceğiz.
Harika gözüküyor ya maşallah.
Bakalım ne diyecek.
Yavrum.
Sıkmıyorum ha, bak şöyle sakin sakin tutuyorum.
Yavrum. Bak ne kadar uysal ya.
Ee, bağırmayı bıraktı bak, görüyor musun?
Yok bir şey yapmayacağız yok. Yok yapmayacağız bir şey sana.
Kendi güvendiyse daha ke- kedilerden korktum. Çok kedi vardı başında.
Tamam. Şöyle sıkmadan tutuyoruz abi.
Dört tane kedi geldi ya sağdan soldan.
Veterinere getiriyoruz.
Gördüm gördüm.
He?
Yeşil yanıyor herhalde.
Yalçın abi.
Baksana. Geldik sayılır veterinere.
Şuna bak. Geldik oğlum. Veterinere.
Telefon çalıyor.
Heh.
Şunu onu kapatıp da benim telefonu bir